İnsanlara en hayırlı olan insanlara faydalı olandır demiştir Peygamber Efendimiz. Ataşehir Milliyetçi Hareket Partisi Kızılay İşbirliği ile birlikte kan, yani bir kan, üç can diyerek da bir kampanya yapmakta. Milliyetçi Hareket Partisi yetkilileri burada.
Öncelikle programımıza katılım sağladığınız için teşekkür ederiz. Ee, şimdi biz daha önceden dört tane ana bölge belirleyip kan bağışı Ataşehir ilçesinde biz mevcut ilçe olarak dört tane daha kan bağışı yaptık. Şu anda İstanbul Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu her ilçemizde düzenlenen bir, e, yeni bir organizasyonla kan bağışı yapıyoruz. E, şu anda da kan bağışımız devam etmekte. Dün de e, otuz civarı bir ünite kan verdik. Bugün de şu anda e, otuza yaklaşmış bir kan bağışımız var. E, öncelikle bu Covid'deki ihtiyacı olan hastalarımıza Allah'tan acil şifa, kanlarımız hayırlısı olsun.
İnsanlara en hayırlısı olan insanlara faydalı olandır dedik. Çok fazla da bu sosyal sorumluluklar yapıyorsunuz. Bunları görüyoruz. Ataşehir Milliyetçi Hareket Partisi olarak da görüyoruz. Peki e, buradaki amacımız e, sadece Covid mi yoksa kan e, ihtiyacımız çok mu?
Kan sadece Covid'de değil, e, bir sürü lösemi hastalarında birçok yerde kan bağışları kullanılıyor. Bizim her zaman sadece Covid'le alakalı değil, genelde zaten ilçe başkan, teşkilatlandırma başkanımız, Kızılay'da da başkan yardımcımız. Biz tam iki senedir Kızılay'la ortaklaşa böyle programların altına çok bir şekilde katılım sağlayarak e, beraber programlar yapmışızdır.
Ee, Fatih Yelekoğlu, İstanbul İl Başkanlığımızın organizesiyle dün ve bugün olmak üzere ve ayın yirmi beşinde Mehmet Uslu Camisi'nde olmak üzere kan bağışı kampanyasına, Kızılay'la birlikte yapılmış olan kan bağışı kampanyasına bugün destek oluyoruz. Başkanımızın da söylediği gibi, sizlerin de söylediği gibi Milliyetçi Hareket Partisi Ataşehir İlçe Başkanlığı olarak insanlığa ve insanlara hizmet etmek için sosyal sorumluluk projelerinde sürekli bulunuyoruz. Bu bağlamda sizler de bugün misafirimiz oldunuz. Bizlere destek olmak için buradasınız. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Basından sorumlu ilçe başkan yardımcısıyım. Güray Özay, ben avukatlık yapıyorum Ataşehir'de. Başkanımızın da söylediği gibi il ve ilçe teşkilatımızın başlatmış olduğu kampanyayla Kızılay'a kan bağış kampanyası başlattık. Aynı zamanda kök hücre tedavisi için de bağışta bulunduk. Hem teşkilatımızın hem de vatandaşlarımızın duyarlılığı sonucunda bu kampanyayı yürütüyoruz. İnşallah bugün de teşkilat olarak dün başlattık. Bugün de devam ettirip bitireceğiz kampanyamızı. Hayırlı olur.
Bu arada sizi biz de takip ediyoruz. Özellikle sosyal alanda da medya alanda da çok artık aktifsiniz.
Evet.
E, gazetecilere de bu şekilde davet ederek Bizlere de aslında sosyal sorumlulukta bir fayda sağlamış oluyorsunuz. Çünkü Ataşehir'de bunları yayınlamamız hayır olarak görüyoruz. Çünkü aslında lokomotif olmuş oluyorsunuz.
Evet, yardımları birlikte birlikte büyüterek daha büyük yardımlar yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bir dahaki yaptığımız kampanya daha büyük bir kampanya olur basın sayesinde, sizlerin sayesinde.
İnşallah. İbrahim Başkanımız da burada. Evet İbrahim Başkanımız.
Merhaba Necmettin Bey.
Eski
Ya bir farkındalık e, yaratmak için Kızılay'ımızda bu pandemi döneminde bir ortaklaşa, bu tabii e, dört yerde yaptık. Bu beşinci. Dün de buradaydık. Altıncı. E, biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak e, her zaman desteğimizi veriyoruz Kızılay'a. Size de teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Yusuf Aygün, Ataşehir İlçe Başkan Yardımcısıyım. Ee, Kızılay'la beraber e, bu seneden beri e, pandemi dolayısıyla bu organizeyi devam ettiriyoruz. E, dün başladık, Cuma ve Cumartesi günü başladık. E, yoğun bir ilgi var. Verenlerden Allah razı olsun. Gerçekten e, duyarlı insanlarımız var. E, bazı da bunu e, bilmeyen insanlarımız var. Pandemi dolayısıyla aşı vurulmuş, kan vermeye geliyor ama e, tabii üç ay arasında geçmesi gerekiyor. E, bunları onlara da biz anlatıyoruz burada. Sağ olsun, teşekkür ederim. E, işte Kızılay'la beraber Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, devamını düzenlemiş olduğu. Şu anda da e, yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün ilçelerinde e, bu organize devam ediyor. İnşallah Teala Allah yar ve yardımcımız olsun.
Merhaba.
Merhabalar, tanıyalım sizleri de.
Gülderen Yurdakul.
Herhalde siz de burada Kızılay'a destek bulunuyorsunuz değil mi efendim?
Evet, evet. Valla bence kan bağışı en güzel şey, hayat kurtarmak.
Değil mi?
Evet.
Hani doktorsunuz, sağlık çalışanı olarak sizden o zaman bu konu hakkında biz böyle bir tam üç can diyoruz ama önemli nokta sizinle konuşsak çok daha hoş olur.
Evet. Evet. E, kesinlikle hem bir e, vatandaş olarak hem de bir sağlık mensubu olarak e, şunu içtenlikle söyleyebilirim ki bir kan bağışlayan bir insan üç can kurtarıyor sözü e, yaşayan bilir, gerçektir. E, düşünün ki bir kan ihtiyacı olan evladınız ve başında onun ebeveynisiniz. Kan lazım dedikleri anda çocuğunuzun başında mı duracaksınız? Kan bulmak için bucak bucak dolaşacak mısınız? İlla çocuğunuzun başında duracaksınız. Demek ki bu kan sürekli ihtiyaç ve her an hepimize lazım olabilecek bir ürün ve bu ürünün sadece tek kaynağı insan. İnsan insana bugün de lazım diyorum. Kan vererek can kurtarın. Bu yolda, bu hizmette biz de elimizden geleni yapıyoruz. Hem kan takan tarafta hem kan veren tarafta yer almak istiyoruz.
Doktor olarak da sağlık çalışanı olarak da bu pandemi sürecinde çok zorluklar çektiğinizi biliyoruz.
Evet. Evet.
Aslında bana göre bu pandemide çeken en büyük zorluk çeken sağlık çalışanları. Bu konuda da aslında benim gözümde bir ibadet olarak görüyorum. Çünkü insana yatırım yapmak çok önemli. Bu konuda da sizlere teşekkür ederiz. Çünkü burada da bulunuyorsunuz. Yani sağlık çalışanları da sizin adınıza, huzurlarınıza teşekkür ediyoruz Ataşehir T V olarak da.
Çok çok teşekkür ederiz. Yani mesle mesleğimiz gereği biz e, illaki Riskli grupta yer aldık. Ama bu mesleğimizin cilvesidir. Yani bu biz risk altındayız deyip de bu işten geri durmayız. Biz bu işe girerken zaten bu tür risklerin olacağını bilerek giriyoruz. Hani bu bizi mutlu ediyor ama çünkü bir hastaya yardımcı olduğunuz zaman karşıdan aldığınız güzel dönüş sizi bu işi yaparken yeterince memnun ediyor ve bunun kutsallığı da aklımızın bir köşesinde olduğu için her zaman biz de, biz de hastalarımıza bakmaktan memnunuz. Allah tez zamanda bu pandemiden de memleketimizi kurtarır inşallah.
Amin. Çok teşekkür ederiz efendim sizlere de.
Ben teşekkür ederim.
Mustafa Yıldız. Ben de ekibimle beraber e, Kızılay'ın kan bağışına destek olduk. Her zaman da biz bu işe gönüldaşız zaten. Zaten bu hastalarımıza her zaman inşallah şifa olur verdiğimiz kanlar. Bunu herkesin yapması lazım. Herkese de tavsiye ederim yani.
Ee, sabahları burada bir yoğunluk olmuş. Biz biraz e, kaçırdık. Burada da Kızılay'ımızın ikramları oluyor sağ olsun kan verenlere.
Ba- bağışçıyım. Her, her yıl veririm. Sağlığım için. Bir de hayat kurtarmak için muhakkak ki bunu yaparım her yıl. Olduğu gibi seve seve gönüllü olarak gelip kanımızı veriyoruz. Herkesin de bir an önce arkadaşlarımı da davet ediyorum. Ee, bu ülke bizim, bu insanlar bizim. O yüzden kan stoklarımız tükenmek üzereymiş. O yüzden gelip kan vermelerini istiyorum, rica ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi milli bir duygularla bu işi yapmış oldu böyle.
Tabii ki muhakkak, muhakkak ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin bizlere ulaştırdığı mesajlar sayesinde geldik, kanımızı veriyoruz.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hastalarımıza şifa olur inşallah.
Sağ olun, teşekkürler.